Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Bu arada burçların Hazir, pardon, evet on altı ve otuz Haziran, doğru, Haziran ayı diyecektim ama iki seferde baktığım için on altı ve otuz Haziran kahve fallarına başlamış bulunuyorum arkadaşlar. Koç ve Boğa geldi ve bugün de İkizler ve Yengeç burçlarının kahve falları gelecek. Burcunuz bunlardan biri ise kaçırmayın lütfen. Ee, bu arada dediğim gibi Koç ve Boğa'yı da baktım. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Astrolojik sırayla hepsini yorumlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum ve aşk açılımları yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Hemen ilk destenizden on kart seçeceğim ve daha sonra diğer destelerinizden de kartlarınızı seçerek ilerleyeceğiz. Evet, ilk kartınız der ki yeni bir sayfa açıyorsunuz. Yani artık bundan sonra ben böyle bir insan olacağım ya da şunu yapacağım, tavırlarımı şöyle değiştireceğim. Burada olumlu kararları uygulamaya almak artık aslında bundan bahseder. Yani diyor ki kendi hayatınızla ilgili almış olduğunuz güzel kararları önümüzdeki bir hafta içerisinde uygulamaya koyacaksınız ve o kadar hızlı sonuçlarını alacaksınız ki hayatınızda yeni başlangıçlar görünüyor ama bu başlangıçlar tamamen sizin atacağınız adımların sonucunu vermesiyle yaşanacak olan güzellikleri gösteriyor. O yüzden der ki hayatınızda resmen yeni bir dönem başlıyor arkadaşlar. Belki yaz enerjisi sizi böyle hareketlendirdi. Bu da olabilir. Ve bu aralar karmaşık rüyalar görebilirsiniz arkadaşlar. Bilinçaltınızda bir karmaşa olabilir. Kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Bunun rüyalarınıza yansıması gibi durumlar olabilir. Ve diyor ki bir de bu dönemde gerçekten e, şimdi var olan kararlarınızı tabii ki uygulayın. Fakat her konuda acele etmeyin diyor. Çünkü bazı konularda kafanız karışık görünüyor arkadaşlar. Bir de bilinçaltınızda bak şöyle şeyler olabilir. Hiç e, ne alaka diyeceğiniz çok geçmişten, eskilerden yaşadığınız bir olay, bir kişi. Mesela unutmuş gitmiştim dediğiniz bir kişi bir anda aklınıza gelebilir. Bilinçaltınızın bir takım oyunları gibi. E, bu anlamda bu ara biraz e, zihin doluluğunuz da var arkadaşlar. Bilinçaltınızda çok e, hareketli görünüyor, kalabalık görünüyor. Ve hemen devamındaki kartınız bir kadının bolluk yaşamasından bahseder. Beni izleyen kişi bir kadınsa dokuz vadeden bahsediyor arkadaşlar. dokuz gün içerisinde ya da ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu gibi bir tarihe kadar gelecek bir parayla rahatlamak ve paranızın bereketinin olmasını da gösterebilir. Ha, erkekseniz ne olacak? Haneden bir kadına gelebilir ya da hayatınızdaki bir kadınla para gelmesi ya da parasının bereketli olması gibi bir durum. Çünkü burada bir e, dişil enerji var arkadaşlar. Eğer siz kadın değilseniz e, birincil aileniz ya da en yakınınız olan kadını e, ifade eder. Ve bir aşk niyetiniz var mıydı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Kartlar, kartınızı burada bir duygusal yakınlaşmadan bahseder. Hayatınızda birisi yoksa birinin sizinle ilgilendiğini fark edebilirsiniz. Yani şöyle diyeyim. İki hafta gibi bir süre içerisinde birinin duygusal olarak sizinle yakınlaşma çabası olabilir. Bunu gösterdiği bir takım tavırları, hal ve hareketleri, mesajları olabilir. Bunu görebilirsiniz. Hayatımda biri var zaten diyorsun, diyorsanız da hayatınızdaki kişiyle yakınlaşmanızın, samimiyetinizin artması, aranızın düzelmesi, bir probleminiz varsa çözmek, daha romantik bir dönem gibi gibi e, tamamen duygusal konularda beklentinin karşılanmasını ifade eder. Ve hemen yanındaki kartınız da der ki bir erkekten sunulacak bir teklif var. Şimdi bu direkt kadınsanız ilişki anlamında düşünmeyin lütfen. Bu bir e, ne bileyim mesela bir seyahat teklifi olabilir, iş teklifi olabilir. Sizin için güzel bir teklif almak bir erkekten. Erkekseniz de yine bir erkekten alıyorsunuz arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde, ya çok da kısa değil aslında, iki üç hafta gibi bir süre içerisinde gelecek bir teklif, olumlu bakacağınızı görüyorum. Ve altını çizeyim, kadın ya da erkek olmanız fark etmez arkadaşlar bu kart özelinde. Ve bir ailecek de bir sorunun üstesinden geliyorsunuz arkadaşlar. Aile hayatınıza dair dert ettiğiniz, sorun ettiğiniz bir konu var mıydı? Belki de özellikle dert ettiğiniz bir şey yok ama hani şu olursa daha da rahatlarız dediğiniz bir şey. İşte diyor on gün içerisinde ya da Temmuz'un onuna kadar olan o süreçte yaşanacak bir rahatlık, bir sizi mutlu edecek, gerçekten aile içi konularda güzel gelişmeler var. Belki aileden biriyle ilgili yaşanacak güzel bir gelişme de olabilir. Yanındaki kartınız adalet. İster gerçek anlamda ister mecazen ilahi adalet olarak da düşünebilirsiniz. Bilemiyorum sizin beklentiniz nedir? Fakat bir ilahi adalet ya da gerçek anlamıyla bir adalet yaşanacak. Yani diyor ki hak teslimi, hakkınız olan şeyin size sunulması, gelmesi. Bir de şu var, e, beddua ettiyseniz eğer içinizden de olsa bunun der bir şekilde karşınızdaki kişiyi bulması. Burada çünkü şey var, hakikaten bir canınız yanmış bir konuda ve diyor onun yerine gelmesi, olması gereken şekilde ilerlemesini ifade eder. Ve diyor ki sekiz gün içerisinde olayların akışı hızlanacak arkadaşlar. Bir anda durağan bir dönemden hareketli bir döneme geçeceksiniz. Daha sessiz sakinken daha sosyal ya da daha e, normal bir görüşmeden bir anda e, sık görüşmeler, çok iletişim gibi bir döneme de geçiş olabilir.
Ve hırslanmak, iş, güç, maddiyat, para gibi konularda hani böyle daha ben kendi yağımda kavruluyorum düşüncesinden bir anda sizi hırslandıracak bir duruma geçişiniz olabilir. Görürsünüz, yapacağım. E bak, birilerinin belki size karşı kullandığı kelimeler ya da hal ve hareketleri, tavırları da sizi bu noktaya itmiş olabilir. Ama bunu yaşarsınız. Ve son kartınız da diyor ki kendinizi lütfen akışa bırakın. Çünkü diyor sizin hayatınızda evet her şey çok mu yolunda ya da her şeye çok mu doğru karar veriyorsunuz? Hayır, tabii ki yanlış yaptığınızda oluyor. Fakat diyor ki siz yanlış yapsanız da bir yerde ucundan kıyısından geri dönüyorsunuz. Ve diyor tekrar o doğru kendi akışında yolunu buluyor. Hani o su akar yolunu bulur derler ya. Aynen öyle. O yüzden endişelenmeyin, sabırsız davranmayın. Yolunda gitmeyen şeyler için kesinlikle ve kesinlikle korkmayın diyor size. Bir şekilde her şey kendiliğinden yoluna girecek. Düzen gelecek hayatınıza. Ve hemen ikinci destenizle devam ediyorum. Evet. Aşkla dolu bir dönemden bahsediyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aşk enerjisi çok yoğun görünüyor. Evet, şöyle. Heh. Şöyle tam netleyemedi galiba. Neyse, önemli değil. Aşkla dolu bir dönem çok net geliyor arkadaşlar. Aşk konusunda şanslı olacağınız bir süreçten bahsediyor. Ee, aslında kıymetinizin bilinmesi, bu şu da olabilir. Hayatınıza illaki biri girecek demez. Ama eskilerden birisi belki canınızı çok yaktı. Şimdi pişman olması, belki siz onu kabul etmeseniz bile birilerinin sizi özlemle anması, kıymetinizi bilmesi gibi durumlarda söz konusu olabilir. İkinci kartınız dinlenmek. Diyor ki çok yorgun olduğunuz bir dönemden çıkmışsınız. Böyle biraz, birkaç gün, belki bir hafta kendinizi böyle çok yormadan daha e, dinlendirebileceğiniz şekilde dinlenmek sizin için ne anlama geliyorsa arkadaşlar. Her zaman dinlenmek dediğimiz yan gelip yatmak değildir. E, fiziksel olarak belki evet öyle de olabilir. Ya da zihnen kendinizi yormamak ya da çok fazla istemediğiniz ortamlara girmemek. Bir şekilde kendinizi e, somut ya da soyut anlamıyla da dinlendirecek olabilirsiniz. Çevrenize dikkat edin diyor. Narsist birine çok fazla maruz kalıyorsunuz. Bu kişi ailenizden biri de olabilir. Eşiniz, sevgiliniz ya da buna benzer sık mesela patronunuz, o da olabilir. Bilmiyorum. Yani çok sık iletişimde olduğunuz, çevrenizde olan narsist bir kişi var ve bu kişinin negatif etkisi maalesef ki sürekli olarak size bulaşıyor arkadaşlar. Bu kişiyi önemsememeyi ya da gerçekten bunun narsistik bir karakter özelliğinden kaynaklanan tepkiler olduğunu görüp o kişiye herkese verdiğiniz tepkiyi vermemelisiniz belki de. Yani tek yolu bu. Çünkü bu kişiye mecburen maruz kalıyorsunuz gibi bir durum.
Ve son kartınız güven problemleri. Sizin güven problemleriniz böyle bir anda olmamış arkadaşlar. Bir kere güvendim, sorun yaşadım da o yüzden güvenmiyorum değil. Siz defalarca güvenmiş, defalarca sorun yaşamışsınız. Bu yüzden artık kimseye güvenemiyorsunuz. Bu da diyor ki yeni arkadaş edinmek, yeni bir ilişkiye başlamak ya da e, ne bileyim birilerine güvenerek bir takım e, işlere girişmek gibi durumlarda sizi yavaşlatıyor. Yani çok fazla hayatınıza yeni birileri dahil olamıyor gibi. Ve devam ediyoruz. Üçüncü destenizden de dört kart seçeceğim sizler için. Evet, ilk kartınız sadakat arkadaşlar. İlk kartlarınızda hep bir sevgi, aşk, böyle bir duygusallık enerjisi gördüm. Gerçekten bir kişiyi denediniz mi acaba? Size olan sadakatinden emin olacaksınız. Ya da belki bir pişmanlığı olabilir size karşı sadakatsizlik yapmış olan birinin. İkisinden biri arkadaşlar ama kısa bir vadede böyle bir durum yaşanacak der. Ve tabii yakın bir ilişki kurmak, bir bağlılık, bir, belki bir kişi özelinde de bunu yaşayabilirsiniz. İkinci kartınız kafes. Belki günlük rutininizde her zaman yaptığınız şeyler sizi boğabilir arkadaşlar. Yani her gün ben bunları yapıyorum aslında fakat artık çok fazla sıkıldım. E, bazen aynı şeylerin tekrar etmesi de insanı sıkabilir ya. E, kapana kısılmış gibi. Evden işe, işten eve geliyorum, işte çocukla ilgileniyorum, yemek yapıyorum. Artık bu döngünün kırılması lazım. Bir yerde dinlenmem lazım. Ya da bu, bu sorumluluklardan bazısını atmam lazım gibi. Yani şey gibi düşünün. Ya çocuğa bakacak birini bulmam lazım, ya işten çıkmam lazım. Hani ya da işte yemek konusunu halletmemiz lazım ki benim görev sorumluluklarım azalsın da kendimi artık böyle şey gibi hissetmeyeyim. Anlatabildim mi? Örnek olarak verdim ama buna benzer bir durum. Yani rutin olarak sürekli yapıyorsunuz ama bu artık sizi boğmaya başlamış. Biraz ara vermek, o sorumlulukları azaltmakla ilgili zihninizin o yönde çalışmasından bahseder. Aile içi değişimler olabilir arkadaşlar. E, Aileden birilerinin hayatındaki gelişmeler, işte birinin evlenmesi, evlilik kararı alması, bebek haberi, işte taşınması, düzen değişikliği. Aile içi ilişkilerde e, bir hareketlilik olacak diyor iki üç hafta içerisinde. E, Sizin değilse de dediğim gibi ailenizden birileriyle ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Evet. Bağlılık, yani nasıl desem bazı, şimdi böyle bir kişi ya da bir olay, bir şey var mı arkadaşlar sizi e, irade dışı sizi böyle e, saplantı gibi getirdiğiniz bir kişi. Mesela bu kişiyi unutamıyorum. Tam unuttum diyorum, uzaklaşıyorum, bana tekrar yazıyor ve ben tekrar ona karşı koyamıyorum gibi. Arkadaşlar bunun e, sizi sanki böyle şey girdap gibi içine çekiyor ve sürekli aynı şeyler, aynı döngü yaşanıyor gibi. Bunu hangi olayda, kiminle ve ne şekilde yaşıyorsunuz bilmiyorum ama size iyi gelmiyor arkadaşlar. Bunu lütfen fark edin. Ve devam ediyorum. Hemen bu desteden de üç kart seçeceğim sizler için.
Evet, doğru yolu göstermeye çalıştıkça asla ve asla başarılı olamadığınız bir yer var arkadaşlar. Onun doğrusu bambaşka. Yani burada şu var, sizin amacınız o kişiyi değiştirmek falan değil ama hani kendine zararı olacak. Ben o zarar görmesini istiyorum. Bu yüzden onu uyarıyorum bazı konularda dediğiniz ama başarılı olamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bazı insanlar ne yaparsanız yapın yaşayarak görecek illaki. Bu noktada da diyor ki geri çekilin, boş ver, bırakın. Yani yapacağınız bir şey yok. Elinizden geleni yapmışsınız zaten. Evet, özlem duygusu. Bir hasret, özellikle uzaklarda yakınlarınız var mı arkadaşlar? Ailenizden birileri, sevdiğiniz, belki eşiniz uzakta çalışıyor veya uzak e, ilişki yaşıyorsunuz. Uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsunuz. Bilemem ama burada e, mahrum kalınan bir şeylere duyulan özlemden bahseder. Eğer hiç böyle bir şey yok diyorsanız geçmişe özlem gibi bir duyguyu da ifade edebilir arkadaşlar bu. E, böyle bir durum üstünüzde olabilir. Diyor ki sabırlı olun. İstediğiniz her şeyi alacaksınız zaten. Yani burada şu var, ben anladığım kadarıyla sizin hayatınızda bir şeyler hep gecikmeli olarak gerçekleşmiş. Hep rötarlı olarak gerçekleşen durumlardan bahseder. Şunu bugün istedim, yarın gerçekleşti. Ya da bir hafta sonra aldım. Hayır, böyle bir şey yok. Bir ay sonra, iki ay sonra, bir yıl sonra ama alıyor musunuz? Alıyorsunuz. Sabrınızın mükafatı gelecek. O yüzden sabretmekten vazgeçmeyin der. Özellikle iş gibi, para gibi konularda daha uzun vadede net sonuçlar almayı da ifade eder arkadaşlar. Bu yüzden lütfen karamsarlığa da kapılmayın. Ve son desteniz. Buradan da üç kart seçerek açılımınızı tamamlayacağım. İlk kartınız kuşku ve şüphe. Etrafınıza hep böyle gözlerle mi bakıyorsunuz acaba? Ama bu da durduk yere olan bir şey değil. Belli ki bu bir sürecin etkisi. Güvendim, yanıldım, güvendim, yanıldım. O yüzden herkese kuşkuyla bakıyorum. Yani size olan yaklaşımların hepsini böyle bir tetikte bakarak değerlendirmek diyeyim ki haklısınız da. Bak hemen üst üste çıkmış. Çölün ruhu burada da özlem ve arzu ama aynı şeyler arkadaşlar. Yani ben çift baskı yapmayayım. Burada aynı şeyden bahseder. Mahrum kalınan bir şey var ve ona duyulan bir özlem. Üstüne basa basa söylüyorum. Geçmişe özlem de olabilir. Uzak kaldığınız veya belki bir şekilde fiziken ya da soyut anlamıyla ayrı kaldığınız birini de özlemek olabilir. Ve son kartınız yenilenmek ve tazelenmek. Sanki böyle bir kabuk değiştirir gibi kendi içinizde bazı şeyleri değişime uğratacaksınız. Bak şu var, fiziksel görünümünüze de yansıyabilir. Mesela diyeceksiniz ki evet ben saçımı kestirecektim ya da işte boyatacaktım. Bunlar basit değişikliklermiş gibi görünse de aslında içsel yaşadığınız değişimlerin dışarı e, vurumudur. Yani burada siz kendinizde bir şeyleri e, düşünce olarak değiştirdiğinizde bu tarzınıza da yansır. Burada da böyle bir şey var. Bir dönüşüme giriyorsunuz arkadaşlar. Bu tabii ki şunu da gösterir. Sabit, stabil kalmamak. Düşünceleriniz değişiyor. Ayak uyduruyorsunuz. E, İlla ki böyle olacak diye hiçbir konuda inat etmiyorsunuz. Bu sizi her zaman için başarıya götürecek güzel bir etken olarak görünüyor. Yani enerjinizi, kendinizi tazeliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de bu da üstünüzdeki o negatif enerjileri atacağınızı ve o enerjiyi de yenileyeceğinizi gösterir. Ve son olarak bu cümlelerimle de bugünkü falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.